Hemen burada Lenin heykeli var. Tabi burası Sosyalist Cumhuriyet. O yüzden Lenin heykelleri burada var. Lenin, Karl Marx. Bakalım nasılmış. Hemen onu da kaydedeyim kıymetli dostlar. Lenin heykeline doğru yürüyorum. Is your business?
No,
Oh, it's okay. It's okay. It's okay.
Turizm? Turizm?
Yeah.
Turizm.
tourism, tourism.
Ha, turizm. Where are you from?
I'm from Japan.
Ah, Japan. You?
Japan, yeah.
Evet, karış. Kıymetli dostlar, Transdinyester Cumhuriyeti'ne gidiyorum. Transdinyester Cumhuriyeti hemen Moldova ile Ukrayna arasında. Сколько? 45? Bendir.
48.
40. Çok hoş değil mi arkadaşlar? Numar
014.
0. Park çok güzel. Bakın çok güzel yapmış şöyle. Bol ağaçlıklar ve ormanlıklar. Dinester'in öte yanı demek Transdinyester. Orada bir de facto cumhuriyet var. Bugün oraya gideceğim. Evet, böyle bir kağıt verdiler. Bunu akşam dönerken beraber tekrar göstereceğim. Turizm diye. Aracımız bu arkadaşlar. Evet, kağıdımızı aldık. Şimdi sınırdan giriyoruz. Kıymetli dostlar, Transdinester'deyiz. Çok güzel bir kadın heykeli var, görüyorsunuz bakın. Süper. Çiçekler. Büyük bir parktayız.
Netherlands.
Netherlands you?
Malta.
I'm from Turkey. Malta?
Oh, nice.
From Turkey.
Yeah.
Ah.
Mm-hmm.
Hi Turkey, say.
<laughs> Oh, hey, what's
Video.
Oh, yeah.
going on?
<laughs>
What's up, Turkey?
Bir Moldova Transdinyester Savaşı var 1992 yılında ve de facto olarak burası tanınmayan bir ülke. Sosyalist Cumhuriyet.
Evet, yeni bir günden herkese merhaba kıymetli arkadaşlar. Öncelikle size mutlu, sağlıklı, güzel bir gün diliyorum. Şu anda sabah saat 9 civarları. İnsanlar böyle gelmiş oturmuş kafede çay içiyorlar, kahve içiyorlar, çay içmiyorlar tabii, pardon. Bakın böyle güzel, romantik bir ortam. Kıymetli dostlar, bugün Transdinyester Cumhuriyeti'ne gidiyorum. Transdinyester Cumhuriyeti hemen Moldova ile Ukrayna arasında Dinyester'in öte yanı demek Transdinyester. Orada bir de facto cumhuriyet var. Bugün oraya gideceğim. Sadece Rusya tanıyor orayı. Başka tanıyan ülke yok orası. Şimdi biletimi almaya gideceğim ve oraya gideceğim. Bana yolculuklar ve bol şans dileyin. Bu ara ressamların fotoğraflarının arasından geçiyoruz. Evet, sabah sabah kafeler açılmış. Bakın, klasik raf 28 fiyatlar var. Bakalım Transdinyester Cumhuriyeti nasıl bir cumhuriyetmiş. Tabi akşamlar buralar hareketli oluyor. İnsanlar oturuyor. Size buranın gecesini de çekeceğim. Yani Moldova kişilerin gecesini de çekeceğim. Evet, otobüs terminaline gidiyorum. Çünkü Transdinyester Cumhuriyeti'ne de oradan araçlar kalkıyor. Ondan sonra sanıyorum bir 500-600 metre olacak. Burada bizim de bayrağımız var, görüyorsunuz. Karşıda otel bu. Radisson. Burada da çok büyük marketler var arkadaşlar. Bu da onlardan birisi. Maestro. Terminalde bir kalabalık var. Bu köylülerin getirdiği ürünleri satması için burada pazar kuruyorlar. Biz de bakalım ne var ne yok. Evet kıymetli dostlar, sizin için pazarı geziyoruz. Aslında yolcuyum. Dinyester Cumhuriyeti'ne gidiyorum. Ama pazara denk gelince dedim çekeyim. Buradan her yere gidiliyor arkadaşlar. Bak üstüne yazıyor. Paşkan, Doniki, Brasiyer, Brasiyen, Kişinev.
На 10:20.
Evet, хорошо.
Номер машины 014.
Сколько? 45? Bendir.
48.
48. Номер? Номер?
014.
0. Evet arkadaşlar, biletimizi aldık. Transdinyester Cumhuriyeti'ne gidiyorum. Tiraspol oranın başkenti ama önce ben Bender'e gideceğim. Bender'e, sonra da Tiraspol'a gideceğim.
Bender'e gideceğiz biraz. Evet. Bender yolculuğu başlıyor arkadaşlar. Evet, buraya gidiyorum arkadaşlar. Buraya gidiyorum.
Ко.
Başladık arkadaşlar. Otobüsteyiz. Bir saat sonra buradayız. Bender'e gidiyorum.
Такой лифчик, если бы водитель говорю, он бы дальше бы не поехал.
Evet, yolculuk devam ediyor arkadaşlar. Transdinyester Cumhuriyeti'ne doğru gidiyoruz.
У меня сестра вчера, Олечка была тоже
Mavi nokta şu anda bulunan yer. Kişinev'de çıktık. Bender'e doğru gidiyoruz. Ben Bender'de ineceğim. Oraya bir iki saat takılacağım. Sonra Tiraspol'a geçeceğim, başkent. Transdinyester Cumhuriyeti'nin başkenti Tiraspol.
Которые маршрутчики, которые возят посылки, они возят овощи, фрукты.
Evet arkadaşlar, yanındaki uyuyor duruyor. Kapını konuşuyor.
Да, что долларов делал.
Sınıra geldik. Evet, şimdi sınıra geldik. Pasaport kontrolleri olacak Bender. Evet, böyle bir kağıt verdiler. Bunu akşam dönerken beraber tekrar göstereceğim. Buraya yazmışlar ismi turizm diye. Aracımız bu arkadaşlar. Evet, kağıdımızı aldık. Şimdi sınırdan giriyoruz.
Да, вот тут.
Evet, Bender'e geldik. Evet arkadaşlar, Bender'e geldik. Burası sosyalist bir cumhuriyet. Transdinyester Cumhuriyeti arkadaşlar. Sosyalist, Avrupa'nın son sosyalist devleti. Moldova içinde yer alıyor. Hemen ırmağın kenarında. Evet kıymetli arkadaşlar, Transdinyester ismi biraz zor. Cumhuriyetine, Sosyalist Cumhuriyeti'ne geldim. Burası Moldova içinde bir bölge. Ukrayna ile Moldova arasında de facto bir cumhuriyet arkadaşlar. Yani ülkelerin tanımadığı bir devlet. Burayı Abhazya tanıyor. Başka bir ülke daha, Karadağ tanıyor. Pardon, Karadağ değil.
Transdinyester Sosyalist Cumhuriyeti'ni Abazya, Karabağ gibi Rusya'ya bağlı devletler tanıyorlar. Yani Rusya'ya kısmen bağlı devletler tanıyor. Hiçbir ülke tarafından tanınmıyor. Askerleri var, polisi var, kendi parası var, parlamentosu var, devlet başkanı var. Evet, durdu ve yol verdi, görüyorsunuz. Işık yoktu ama durdu, yol verdi. Çok önemli. Transdinyester Sosyalist Cumhuriyeti'nde sadece 560 bin kişi yaşıyor arkadaşlar. Bunun üçte biri zaten askermiş. Aşağı yukarı 560-600 bin diyelim. 600 bin kişi yaşıyor. Bütün Cumhuriyet'in nüfusu 600 bin kişi. Nüfusun büyük çoğunluğu iki şehirde konumlanmış durumda. En büyük şehirleri şu anda bulunduğum Bender ve Tiraspol. Tiraspol başkent. Burada biraz gezdikten sonra oraya gideceğim. Evet arkadaşlar. Evet, demin bir araba takip ediyordu beni ama acaba mı? Evet, şu anda buradayım arkadaşlar. Bender'in merkezindeyim. Yakın ırmak var. Dinyester Irmağı var. Bakalım onu bulabilirsem. Evet, güzel bina. Güzel bir yapı kıymetli arkadaşlar. Evet, burada güzel bir park var. Dinyester Cumhuriyeti'nde gezmeye devam ediyorum kıymetli dostlar. Güzel bir parka geldim. Bakalım ne varmış. Çok hoş değil mi arkadaşlar? Park çok güzel. Bakın çok güzel yapılmış şöyle. Bol ağaçlıklar ve ormanlıklar. Evet, park çok güzel dizayn edilmiş arkadaşlar. Bütün bitkiler çeşitleriyle birlikte her şey var parkta. Serin, güzel bir park. Kıymetli dostlar, Transdinester'deyiz. Çok güzel bir kadın heykeli var, görüyorsunuz. Bakın. Süper. Çiçekler. Büyük bir parktayız. Hemen burada Lenin heykeli var. Tabi burası Sosyalist Cumhuriyet. O yüzden Lenin heykelleri burada var. Lenin, Karl Marx. Bakalım nasılmış. Hemen onu da kaydedeyim kıymetli dostlar. Lenin heykeline doğru yürüyorum.
870 1924 30 54 yaşında ölmüş. Lenin'i görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gelelim. Kino Tiyatr Gorokova. Kino tiyatroymuş, sinemaymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Transdinyester Cumhuriyeti'nde Lenin heykelinin önünde bulunuyorum kıymetli arkadaşlar. Buranın nüfusu 560 bin. Ukrayna ile Moldova arasında Moldova'dan bağımsızlığını ilan etmiş ve 90 yılında bağımsızlığını ilan etmiş. Moldova Sovyetler Birliği'nde ayrıldığı zaman. Ondan sonra bir Moldova Transdinyester Savaşı var 1992 yılında ve de facto olarak burası tanınmayan bir ülke. Sosyalist Cumhuriyet.
No,
Живешь Turizm?
Oh, it's okay. It's okay. It's okay.
Turizm?
Yeah.
Turizm.
tourism, tourism.
Ha, turizm. Where are you from?
I'm from Japan.
Ha, Japan. You?
Japan, yeah.
Netherlands, Malta.
Netherlands, you? I'm from Turkey. Malta?
Oh, nice.
From Turkey.
Yeah.
Ah.
Mm-hmm.
Hi Turkey, say.
<laughs> Oh, hey, what's
Video.
Oh, yeah.
going on?
<laughs>
What's up, Turkey?
Karpuzlar, kavunlar. Evet. Bender pazar arkadaşlar. Buradaki fiyatlar ruble arkadaşlar. Rubleyi euroya çevirmeniz lazım. Ben de bilmiyorum kaç ruble kaç euro ediyor. Bakın güzel. Karpuz 6 rubleymiş burası. Soğan 7 ruble. 4 ruble. Değişik.
Мы знаем, мы пробовали, нам не очень.
Güzel üzümler var arkadaşlar. Kara üzüm, beyaz üzüm. Transdinester'in kendi parası var kıymetli arkadaşlar. Bak patlıcan 6 ruble. Değişik değişik meyveler var. Mesela bu 30 ruble. Biber 7 ruble. Transdinyester parası bu. Rus rublesi değil.
Абрикосы, персики.
Şeftali 18. 25, he? Ruble, ruble on. Да, хорошо, спасибо.
Şeftali oturtuyor burada. Transdinyester Cumhuriyeti Moldova ile Ukrayna arasında nüfusu 560 bin kişi yaşıyor burada. Nüfusun üçte biri aynı zamanda asker. Bu ülkeyi hiçbir Avrupa ülkesi tanımıyor. Daha doğrusu dünyada pek hiçbir ülke tanımıyor. Sadece Abazya, Karabağ, Rusya gibi ülkeler tanıyor burayı ve diğer ülkeler burayı tanımıyor. Yani de facto bir cumhuriyet burası. Sosyalist rejimle idare ediliyor. Sosyalist rejimle idare ediliyor burası kıymetli dostlar. Buradaki çalışanlar 3 kademede maaş alıyorlar. En dipteki askerler en düşük maaşı alıyor. Onun üstündekiler, devlet kurumunda çalışanlar biraz daha yüksek maaş alıyorlar. En üstte devlet yöneticileri, onlar en üst derecedeki maaşlar alıyorlar. Ama sonuçta maaşlar arasında büyük fark yokmuş. Öyle yazıyor yaptığım araştırmalara göre. Parklar çok güzel. Transdinyester Cumhuriyeti'nin Bender şehrindeyim şu anda. Buradan da başkent Tiraspol'a geçeceğim kıymetli dostlar. Lenin heykelini görüyorsunuz. Lenin heykellerini yıkmayan çok az ülkeden bir tanesi burası. Çünkü burası sosyalizmle idare ediliyor. Burada Lenin ve Karl Marx'ın heykelleri var. Hiçbirisi yıkılmamış. Karşıda Fat Frumov yazıyor ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Transdniester'de gezmeye devam ediyorum. Bakın durakta oturduğunuzda böyle. Bu ülkeden çıkıp Moldova'ya gittiğiniz zaman pasaport kontrolleri yapılmıyor. Çünkü Moldova burayı kendi toprağı kabul ediyor kıymetli dostlar. Ancak Moldova'dan çıkıp, ben bugün Kişinev'den çıkıp buraya geldim. Burası sınırda biz size bir kağıt veriyor, doküman. Çıkışta o kağıdı göstermek zorundasınız. Registratura diyorlar ona. Bakın bisiklet yolları çok geniş. Araçlar durup size yaya yolu veriyor. Yolda geçebiliyorsunuz. Evet. Tabii çok fazla nüfusu yok buranın. Buraya geldiğinizde zaman paranızı bozdurmanız gerekiyor. Yani dolar ya da euro fark etmiyor. Yalnız burada Moldova'nın parası geçmiyor. Kendi paraları var. Ben henüz bozdurmadığım için size gösteremiyorum. Ve böyle iş merkezleri var kıymetli arkadaşlar. Çok büyük toprağı yok. Şimdilik bu şekilde. Böyle uzayıp gidiyor gördüğünüz gibi. Yollar ama bisiklet yolu çok güzel. Bakın. Çok geniş kıymetli arkadaşlar. Arkamda görüyorsunuz. Hatta ağaçları bile ona göre ekmişler. Bakın. Bisiklet yolunun sağında ve solunda. Orada yaya kaldırımı var. Karşıda şurada gördüğünüz gibi. Şurası bisiklet yolu. Şurası araba yolu. Yine karşı tarafta da aynı şekilde yollar bu şekilde dizayn edilmiş. Bütün Sovyet Cumhuriyetlerinde aşağı yukarı bu şekilde bir planlama var. Yaya yolları araçların kullandığı yol kadar geniş olabiliyor arkadaşlar. Buradaki fiyatlar sanırım ruble. Ruble.
Böyle pastalar var. 40-30. Fiyatlar hep rubleymiş. Fiyatlar ruble. Evet, bundan aldım arkadaşlar. Ondan sonra yiyecek şeyler aldım. Dedim rublem yok. Ondan sonra Moldova parası vereceğim. 170 lirayı verdim. Evet, Transdinyester Cumhuriyeti'nin paraları.
Дочка, возьми по кассе 121,60. Это терминал. Да, по кассе. Хоть ты меня поняла.
Spasiba.
И вам на здоровье. Хорошего дня.
Spasiba. Şimdi arkadaşlar markette alışveriş yaptım. Tabi euro var, dolar var üzerinde, lei var. Yani Moldova parası. Ama bunların parasının olması gerekiyor. Bunların parası olmadığını söyleyince tamam dedi, lei de alırız dedi. Ondan sonra lei ile alışveriş yaptım. 180 lei, 182 leilik alışveriş yapmışım. Üzerine de 15, 17, 18 lei bana onlar tekrar geri verdiler. Burada beklemedim. Transdinyester Cumhuriyeti'nin ikinci büyük şehri Bender'de geziyorum arkadaşlar. Alışveriş yaptım. Birazdan onları uygun yerde yiyeceğim. Görüyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Oldukça güzel, tertemiz, pırıl pırıl, küçük bir sosyalist cumhuriyet. Moldova buranın bağımsızlığını tanımıyor. Hemen bir kilise var karşıda. Burası sanıyorum gece ışıklandırılıyor. Çok güzel olmalı. Evet arkadaşlar. Evet. Transdinyester Cumhuriyeti'nin Bender şehrinin merkezinde geziyorum kıymetli dostlar. Az önce Lenin heykeli çekmiştim. Sonra mağazadan alışveriş yaptım. Bakın bayrağı şu şekilde. Orada 3 tane bayrak var. Ortadaki bayrak bunların. Buralar akşamları hareketleniyor diye düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Tabii gündüz, şimdi saat gündüz 12. Dolayısıyla insanlar daha yeni uykudan uyandılar. Sosyalist Cumhuriyeti hemen Dinyester Irmağı'nın Ukrayna tarafında, yani kurulmuş bir devlet. 92 yılında bunlar Moldova'dan ayrıldılar. Savaştılar bunlarla. Ama Moldova bunları hiçbir zaman tanımıyor. Avrupa Birliği bunları tanımıyor. NATO tanımıyor. Evet arkadaşlar, böyle alışveriş merkezleri var Bender şehrinde. Transdinyester Cumhuriyeti'ndeyiz. Böyle güzel bir parka geldim, oturuyorum.
Evet. Transdinester'de gezmeye devam arkadaşlar. Böyle güzel gölgeler var. Bu da iş merkeziymiş. Business Center diyor. Boynuzlu otobüsler burada da var. Genelde. Sosyalist de olsa, kapitalist de olsa fakir her zaman fakir arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben de buradan geçeyim. Araçlar duruyor ama güzel bir şey bu. Burası şehir merkezi kıymetli dostlar. Bender'in şehir merkezi. Biraz diye bir şey var. Çok güzel. Burası Bender'in pazarı arkadaşlar. Girelim bakalım ne var ne yokmuş. Evet arkadaşlar. Bender'den selamlar. Bender merkezdeyiz. Evet, Bender'den şehir manzaraları arkadaşlar. Sosyalist Bender şehrindeyiz. Transdinyester Cumhuriyeti, Sosyalist Transdinyester Cumhuriyeti Bender şehrindeyiz. Size her şeyi gösteriyorum. Sokakları, pazarı. Evet, şehir temiz ve düzenli. Bender şehri. Güzel. Beğendim yani. Evet, öğle yemeğim bu arkadaşlar. Pasta var. Bir de gördüğünüz gibi Rus salatası ve dolma biber var. Bunlar aşağı yukarı 10 dolar tuttu. Yanında bir bira, bir de su var arkadaşlar. Evet, burada güzel bir anıt daha var. Bakalım neyin anıtıymış bu. Karşıda Gay yazıyor.
Переходите еще дальше. Еще один переход, пешеходный. Там увидите справа остановка.
Маршрутка 5, троллейбус 3.
Да. 3.
Ruble da? Ruble Transdinyester. Ruble hizdes.
Да, рублей.
Kıymetli arkadaşlar, Transdinyester Sosyalist Cumhuriyeti'nin Bender şehrinden hepinize güzellikler diliyorum. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.